Merhaba Boğa burçları. Bakalım bu haftaki açılımınızda neler göreceğiz? Hangi mesajları alacaksınız? İlişki hanesi için bir kart seçiyorum öncelikle. Sağ taraftaki kartlar partnerinizi temsil edecek. Soldakiler de sizi. Evet. Partner dediğimiz kişi sizin aklınızdaki, kalbinizdeki kişi de olabilir. İlişki henüz başlamamış da olabilir. Bakalım ilişkinin durumuna. Ha, güzel bir başlangıç görünüyor burada. Belki de bir süreç başladı ama siz farkında bile değilsiniz. Ee, ve bu süreç ikinizi de korkutuyor olabilir. Yani belki de e, işte bu ilişkiyle ilgili e, belki de kafanızda soru işaretleri var. Bu yeni süreçle ilgili olarak kafanızda soru işaretleri var ama e, sonuç olarak bazen e, o düşündüğümüz, bizi endişelendiren şeylerin, korkutan şeylerin bir önemi olmaz. E, Adımımızı atarız ve şahane bir yolculuğa çıkmış olduğumuzu daha sonradan anlarız der e, Joker kartı. Yani fazla gerildiniz aslında, e, yani hayatın bir parçasısınız ya da bir bütünün parçasısınız. Yani belki de bunu fark ettiğiniz bir zamanı da yaşıyor olabilirsiniz. Ama tabii belki de hani paylaşmak istediğiniz şeyler, düşünceleriniz, yapmak istediğiniz şeyler ya da ilişkiyi başlatma, evlenmek ya da nişanlanmak, sözlenmek vesaire bunlarla ilgili bir fikri, fikirle alakalıysa bu ya da yapılacak işte organizasyonlarla alakalıysa bu, yani etraflıca düşünün, aceleye de getirmeyin der Joker kartı. Yani burada e, yani hayatınızda belki de çok önemli bir yere sahip olacak, e, yani güzel bir macera başlamak üzere. Yani bunun farkında olmalısınız diyor Joker kartı. Bakalım partneriniz ne düşünüyor, ne hissediyor ve de nasıl görünüyor? Evet. İki büyük arkana çıktı. İlişki hanesine de bir büyük arkana. Önemli günlerden geçiyor olabilirsiniz. Şimdi yani partneriniz aslında ne düşündüğünün, ne hissettiğinin ya da e, neye ihtiyaç duyduğunun gayet farkında, ne yapılması gerektiğiyle ilgili oldukça güçlü bir pozisyonda. E, ama belki de kendini ifade etmeyle ilgili isteksiz olabilir burada. Yani bunu da önemsemeli diyor. Yani burada e, daha yakından tanıyacaksınız belki de birbirinizi. Sağlam bir temel oluşturmayla ilgili çok avantajlı bir pozisyondasınız. Avantajlı günlerden geçiyorsunuz aslında e, diyor İmparator kartı ama yeter ki burada kendinizi ifade edin. Yani neyi önemsiyorsunuz siz ya da E, neye ihtiyaç duyuyorsunuz siz? Ne olsun istiyorsunuz siz? Yani bunları söylediğiniz takdirde hani bunların önemli ölçüde yerine getirileceğini ve burada hani belki de e, sizin gözünüzün önünden de bir perde kalkacak mesela. Siz e, hiç farkında değildiniz belki de. E, yani e, onun için, partneriniz için e, önemli olan o konuyu siz e, hiç tahmin etmiyordunuz belki de ama söylediği anda e, siz de e, hani yönünüzü ona göre ayarlayacaksınız. Yani böyle bir etkisi olabilir. Yeter kendini ifade etsin. Ee, belki de bir kaosun bitişi anlamındadır da tabii ki İmparator kartı. Hani belki de bir kafasındaki soru işaretine bir cevap bulmuştur yani orada. Yani bu maceraya başlamayla ilgili olarak da yani önemli bir e, belki de veri e, elde etti. Öyle bir etkisi de olabilir. Ne hissediyor konusuna gelecek olursak da tabii bir kupa kartı olduğu için ha, duygularıyla barışık. Burada bir karmaşa yok e, diyebiliriz. E, burada tabii ki e, yani oldukça e, duygularının derinlerine inmiş olabilir burada. Belki kendisini korkutan bazı şeyler var. Onlarla ilgili olabilir. Ya da çok seviyor artık, yani çok hoşlanıyor. Bunların e, en derinini gördü. Ee, ve sonuç olarak artık korkularıyla yüzleşmek konusunda da oldukça avantajlı bir pozisyonda. Yani kendini o konuda da güçlü hissediyor olabilir. Ne olabilir ki noktasına gelmiştir artık ya da ne olursa olsun e, noktasına gelmiştir artık. E, tabii burada sevgisini, ilgisini gösterme konularında da biraz e, belki de değerlendirme yapmalı. Hani ne sevgimizle, ilgimizle boğmalıyız ne de uzak durmalıyız. Yani biraz daha stabil pozisyonda kalmalıyız diyor. Yani çünkü burada duyguların derinlerine kadar indiği için hani biraz burada e, yani ne suyun yüzeyinde kalmalı ne derinlerinde, en dipte kalmalı. Yani oradan artık bir çıkış pozisyonu. Yani orada belirli bir noktaya geldikten sonra da durmalı artık mesela. Yani böyle bir denge <clears throat> arayışı söz konusu olabilir ama kraliçe kartı olduğu için yani bu konuda yine de güçlü bir noktadadır diyebiliriz. Yani bir kral kartı değil, duygularına hükmetme zamanı değil zaten. Yani sadece burada biraz dengeyi bulma. Yani dibe battık, <laughs> battığımız için biraz daha böyle yüzeye doğru çıkıyoruz artık. Yani çıkış pozisyonundayız artık gibi. Yani bir noktada olduğunu söyleyebiliriz. Nasıl görünüyor konusuna gelecek olursak da bu korkuları da görünüyor Ee, olabilir. Sizin tarafınızdan da biraz gergin olabilir. İşte türlü türlü korkuları var, endişeleri var ama hani yapacak bir şey de yok. Yani ne zamana kadar kaçabilirsiniz ki? Ya zaten süreç başlamış. Ama tabii burada Joker kartı bir hiç de olabilir bu diyor. Eğer adım atmamayı tercih ederseniz burada korkularınıza teslim olarak o zaman Bu bir hiç olarak da kalacak da der aynı zamanda Joker kartı. Dolayısıyla ama burada ay kartında yani artık buradan bir kaçış olmadığını da söyleyebiliriz. Yani eninde sonunda siz yapacaksınız diyor. Yani belki de bir düşüncesini ifade etmek, yapılması gereken şeylerle ilgili olarak belki de bu elinde sonunda olması gereken şey. Ama zaten ay kartı karanlık kartlardan biri olduğu için yani burada belki de biz korkularımızın, endişelerimizin gölgelerini görüyoruzdur ya da daha büyük hallerini görüyoruzdur. Belli belirsiz gördüğümüz için çok da fazla e, gerçeği göremiyoruzdur. Yani öyle bir durumda olabilir. O yüzden yani burada e, istediğiniz şey her neyse bunu yapmanız gerektiğiyle ilgili bir e, mesajı vardır tabii ki ay kartının. Ve hatta hani bu korkularınızın, endişelerinizin gerçekleşmemesinin de ötesinde orada çok güzel bir fırsatla da karşılaşabilirsiniz der ay kartı. Yani sizi çok mutlu edecek bir şey yani böyle bir şey olabilir ya da çok parlak bir fikir gelebilir aklına. Bir problemin çözümüyle ilgili olarak çok yaratıcı olacağı bir zamanda olabilir. Sezgileri güçlü. Yani onlara da biraz kulak vermesinde yine faydası olabilir. Gelelim sizin kartlarınıza. Evet, sizde de büyük arkanalar. İki büyük arkana da sizde çıktı. Oldukça dediğim gibi önemli günlerden geçiyor olabilirsiniz. Şimdi ne düşünüyorsunuz? Hanesinde bir kılıç kartı var. Evet, zorlayıcı bir kart olsa da bununla mücadele etmek konusunda yine de e, güçlüsünüzdür. Yani farkındasınız çünkü yani ne olduğunun. Burada bir kaybetme korkusu görüyoruz ya da pardon, burada yalnız kalma korkusunu görüyoruz. Yani tabii burada bir e, belki de partnerinizi kaybetmek gibi bir şey de olabilir. Ondan kaynaklı bir yalnızlık korkusu olabilir. Yani çok da yanlış olmadı aslında o söyledim de. Şimdi burada e, tabii ki bir e, belki düşünceniz var, yapmak istediğiniz şey var e, ya da belki de ilişkiye başlayacaksınız ama yani onu o kadar seviyorsunuz ki yani, e, yani bu ilişki kötü biterse onun arkadaşlığını kaybetmekten korkuyorsunuz mesela, böyle bir şey de olabilir. E, tabii burada kılıç dokuzlusunda yani e, e, yani dürüstlüğü ön planda tutmamız gerektiğini söylüyor. Yani yapmak istediğimiz şeyle ilgili olarak eğer korkumuza teslim olursak kendimizi daha yalnız hissedeceğimizi, yani daha kötü hissedeceğimizi söylüyor. Yani yeter ki bunu ifade edelim. Belki bir kızgınlık geliştireceğiz söyleyemediğimiz için mesela. Yani ondan dolayı burada ümidinizi de kaybetmeyin diyor. Mesela burada verileri toplayın. Daha mantıklı düşünmeye çalışın. Yine düşünce hanesinde olduğu için bunları yapmak konusunda zorlanmazsınız. Elinizde bir veri var mı? Ya da yani burada tabii ki iletişimi de yine kullanabilirsiniz. Dolayısıyla yani burada kendinizi biraz sakinleştirmeye çalışmanız gerekiyor olabilir. Ama eninde sonunda ifade etmelisiniz. Duygularınızı, düşüncelerinizi ifade etmelisiniz diyor. Ne hissediyorsunuz konusuna gelecek olursak da yine burada yıldız kartı çıkmış. Tabii bir içinizi dökme fırsatını görüyoruz zaten burada. Bununla ilgili tam zamanı diyebilirsiniz işte. Ve birbirini çok destekliyor. Bunlar size dediğim gibi zor gelmeyecektir. Ama belki de bunları ifade ettikten sonra da kendinizi biraz kötü de hissedebilirsiniz. Yani neden kontrolü kaybettim, yani keşke söylemeseydim de diyebilirsiniz ama ama burada zaten içinize sığmayacaktı ki zamanıydı diyor. Yani kontrol zamanı değil der yıldız kartı. Yani belki de e, yani burada belki e, henüz ilişki başlamamıştır. Kendinize de bazı şeyleri ifade ediyor olabilirsiniz. Yani çok sevdiğinizi artık kabul ettiniz. Evet, o sizin için çok önemli. Yani bunu kabul etmek size belki de bir yenilmiş gibi hissettirebilir. Ama bunun da yine zamanıydı. Artık bunun olması gerekiyordu. Ama sonuç olarak bir süreç yaşıyorsunuz. Yani tam olarak istediğiniz şeyler istediğiniz gibi ilerlemiyor gibi gelse de burada içinizde parlamayı bekleyen bir yıldız var. Yani şans yeniden sizin yanınızda olacak ve de istediğiniz şeyler elbette hayatınızda olacak ama siz istediğiniz zaman değil, olması gerektiği zaman. Yani böyle bir inanç geliştirmeniz de gerekiyor olabilir. Nasıl görünüyorsunuz konusuna gelirsek de hem imparator hem imparatoriçeyi gördük bakın. Ee, imparatoriçe gibi görünüyorsunuz. Burada duygulu, tutkulu, zarif e, bir görüntü çiziyor olabilirsiniz. Bir hayranlık e, duyuyor olabilir size partneriniz bundan kaynaklı. E, tabii burada e, belki de duygularınızı, e, desteğinizi belki de gösteriyorsunuz net bir şekilde ve bunun karşılığını da alıyorsunuz. Yani böyle güzel enerjileri anlatıyor elbette İmparatoriçe kartı. Yani burada birikir ve de seçeneklerimiz çoktur mesela. Onunla ilgili konular da anlatılır. Yani burada sevginizi verdikçe bunun daha çoğunun gelip sizde biriktiğini anlatır bir yandan. Onun haricinde belki de hani ilişkiyle ilgili vereceğiniz bazı kararlarla ilgili olarak da hani birçok seçeneğinizin olduğunu belki de fark edebilirsiniz. O türden bir bolluk bereket de söz konusu olabilir. Yani ihtiyacınızdan daha fazlası var. Bunu fark ettiniz yani. Yani böyle bir durumda olabilir. Yani dediğim gibi burada imparator ve imparatoriçe kartı, imparator kartı partnerinize, imparatoriçe de yani size çıktı. Gayet güzel böyle e, zaten harika bir açılım oldu diyebiliriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.